Sonunda yüz yüze geldik. Mutfağı da temizledim, çıktım. Hatta şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Kahvaltıdan çıkan bulaşıkları da koydum. Beslenme hazırlarken çıkan bulaşığı da koydum. Ocağımı tekrardan şöyle bir sildim. Tozunu aldım. Ay nasıl güneş geliyor. Şu perdeyi çekeyim. Oturayım. Rutin işlerimi bazen böyle bir gözüm kesiyor. Bir enerji geliyor. Hepsini hallediyorum. Süpürgeyi de şey de yapacağım. Aradan biraz zaman geçsin, bir kahvaltımı falan yapayım. Bazen de oluyor ki iş yapasım gelmiyor falan böyle, aman Tuğba nasılsa yaparsın, halledersin. Uykunu bir dağıt, ondan sonra rutin işlerine başlarsın diyorum. Bazen de işte böyle oluyor. Şimdi Trendyol'dan lavanta yağı alacağım. Arifoğlu'nun yağlarını çok beğeniyorum. Biliyorsunuz buhurdanlıkta kullanıyorum. Bir de şey aldım. Onu göstereceğim size de, daha gelmedi. Hatta göstereyim. Bundan aldım. Yine bunun içerisine de yağ koyabiliyorsunuz. Sihirli küre hava temizleyici diyor. Bunun içine damlatıyorsunuz. Sonra çalıştırıyorsunuz. Havayı temizlediğini, temiz bir koku bıraktığını söylüyor. Güzel olur dedim. En çok da mesela işte grip falan olduğunuzda evde okaliptüs yağı var, nane yağı var falan. Bunlar iyi olur diye düşünüyorum. Ben çünkü bazen o nane yağından, işte okaliptüs yağından, çocukların odasında bir makine var ya, buhar veriyor. Onun içine de o suyuna da damlatıyorum. Özellikle grip oldukları zaman çok iyi oluyor o. Bize de iyi geliyor, çocuklara da. Bundan aldım. Hani temizlik sonrasında ya da böyle güzel koku istediğimi biliyorsunuz. Evin güzel kokmasını seviyorum. Çoğu sağlıklı bulmuyor ama tabii tercih meselesi. O yüzden almak istedim onu, bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Yanında da galiba kendi markasının kokusunu da gönderiyormuş ama yumuşatıcıdır. O da kokuları var ya, spreyler, onlardan koyabiliyor musunuz? Bu yağlardan koyabilir misiniz? Deneyeceğiz, göreceğiz. Lavanta yağını ben neden alıyorum? Lavanta kokusuna bitin gelmediğini söylüyorlar. E çocuklar da malum kalabalık ortama giriyor. O yüzden lavanta yağını beni çok eskiden takip edenler bilirler. Derine okula başladığından beri kullanırım. Yakalarına şöyle sürerim. Aynı şekilde Kutay'a da kullanacağım. Ne olur ne olmaz. O yüzden lavanta yağı alacağım. Bitmiş diğeri. Buhurdanlıkta falan bitirdim. Güzel de oluyor. Özellikle böyle akşamüstü lavanta kokusu falan bir dinlendiriyor. Uykuyu getiriyor mu bilmiyorum ama lavantanın öyle bir özelliği olduğu söyleniyor da onu pek fark etmedim. Ama güzel, İnsanı rahatlatan bir kokusu oluyor gerçekten. Yoğun olmuyor buhurdanlıktan çıkan koku. Koku bakarken nereye denk geldim bakar mısınız? Ne kadar şık duruyor. Yine bu da koku üfleyenlerden. Plastikmiş de sadece dış boyası ahşapmış. Satıcı öyle yazmış.
Bakın. Bunun fiyatı tabii benim aldığımın iki katı ama bu birçok ortama çok güzel yakışır, şık durur yani, kumandalı, led ışıklıymış. Bebeklerinizin odasına falan da koyabilirmişsiniz bunu. Öyle yazıyor yani. Yağları aldım. Yağlar dedim. Lavanta yağını alırken bir de portakal yağını da görünce alayım dedim. Limon yağının kokusu çok güzel. Portakal da öyle olur diye düşünüyorum. Şey geldi aklıma, böyle alırken sobanın üzerine koyardık ya ya da içine atardık portakal kabuğunu falan. Belki öyle çıkar kokusu. O yüzden bir de portakal yağı aldım lavantayla beraber. Bakalım. Yağ alırken şu markayı buldum ve yorumları çok güzel arkadaşlar. Beyaz sabun kokulu yağymış. Bu markanın yağlarına da çok güzel diyorlar. Birkaç çeşit alabilirim. Bu yağları bir makineniz, buhurdanlığınız vesaire yok. Sıcak bir suyun içerisine de damlatıp o şekilde de ortama koyabilirsiniz. Ama çocukların ulaşamayacağı yere koymanızı tavsiye ederim. Ne bileyim, sulu süpürgeniz varsa, elektrik süpürgeniz, o suyun içerisine koyabilirsiniz. Ben son zamanlarda detaylı temizlik yaparken özellikle aklıma geliyor. Normal süpürgede de bazen yapıyorum ama detaylı da kesin yapıyorum. İki küçük böyle kağıt havlu alıyorum. Kağıt havlulara böyle yağlardan damlatıyorum. İlk onu çekiyorum süpürgenin içerisine. Ondan sonra evi süpürürken böyle eve, biliyorsunuz süpürgeler bir yerden hava verir ya, mis gibi bir koku oluyor evin içerisinde. Denemediyseniz bir deneyin derim. Yağları birçok şekilde kullanabiliyorsunuz. Cildinize kullanabiliyorsunuz. Kendiniz parfüm yapıyorsunuz. Parfümlerinizde kullanıyorsunuz. Ne bileyim, nemlendirici yapıyorsanız ya da nemlendiricilerinize hani bir damla damlatıyorsunuz. Mis gibi kokuyor, parfüm niyetine böyle sürebilirsiniz şuralarınıza. Ben seviyorum yağ kullanmayı. Şimdi bunları sipariş edeyim. Geldiği zaman da zaten sizlere gösteririm. Sonra da bir iki el çanak okey'e girer. Okey oynarım. Yavaştan da acıkmaya başladım zaten. Kendime kahvaltı hazırlamaya geldim. Tavada tost yapacağım. Şu favori ekmeğimizle, bildiğiniz açma gibi olanlardan. Hatta çocukların beslenmesine de koydum bundan. Sabah gördünüz. Çedarlı, kaşarlı, bol peynirli bir tost yapmak istiyorum kendime. Çayımı da demledim. Aslında bir video var aklımda. Bilmiyorum ilginizi çeker mi? Tuğba diyorum, senin kahvaltı hazırlığını seven arkadaşlar çok. Böyle kendine hazırladığın kahvaltılardan yedi gününü, hem bir hafta boyunca böyle size kahvaltı fikri de olur. yedi gün boyunca hazırladığın kahvaltıları şey yap diyorum. Videoyu al. Vlog'dan farklı bir içerik olur en azından. Çok da böyle farklı şeyler beklemeyin. Kendime yapacağım sonuçta. Belki yeni şeyler de deneriz. Onu da bilmiyorum tabii. Aklıma böyle bir şey geldi ama sizler ne dersiniz?
yedi gün boyunca sadece kahvaltıları çekerim. Hatta belki tadım da yaparız, yeriz. Böyle sessiz bir video gibi olur diye düşündüm. Vlogun dışında bir video olarak. Bakalım, belki böyle bir şey yaparız. Tostum oldu. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Cheddar, kaşar, domates, zeytin de koydum. Şöyle görünüyor. Olmazsa olmaz bir tabakta reçel koyarım. Ben kahvaltımı yaptım. Sonra Müge Anlı'ya biraz dalmışım. Evi süpürür. Sonra hazırlanır çıkarım. Ee, şöyle size dedim ya, süpürürken havlu kağıda yağ döküyorum. Mis gibi de kokuyor ev diye. Onu da size göstereyim. İki parça koparıyorum. Limon yağı ve gül yağı getirdim. Bazen tek çeşit kullanıyorum. Bazen böyle iki. Artık duruma göre değişiyor. Limon yağı da o kadar güzel kokuyor ki. Nane limon da bir arada çok güzel oluyor. Gül yağım da bitmek üzereymiş. Tamam. Bu şekilde döktük. Şimdi ne yapıyoruz? Peçeteleri buraya koydum ve onları çekeceğim. Koku vermeye başlayacak eve süpürürken aynı zamanda. Şurasından üflüyor. Şu anda bile mis gibi geldi. Neyse ben hemen evi bir süpüreyim. Niye ben kapatıp konuşmuyorum? Niye kendime çevirmiyorum? Ben hemen odaları süpüreyim. Ama bu sefer videoya almayayım arkadaşlar. Bu arada halımız geldi ama halıyı sermedim. Hoş geldin. Ay ne güzel şey yapmışsınız yine.
Şimdi.
Şimdi kalp kazandın. Nasıl geçti günün bir tanem? Güzel mi? Uykun mu geldi? Kolonya sıktın mı eline?
Sıktım.
Aferin sana. Biz geldik eve. Eve gelmeden önce de markete uğradık. Marketten şöyle bir şey aldık Kutay kendine. Anahtarlık gibi. İçinde lollipop var galiba.
Lollipop evet.
Evet. Heh.
Lollipop.
Açma yeri varmış. Hala uğraşıyorum. Gerisini halleder misin annem?
Gerisini halledemiyorum ben.
Açayım o zaman.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil anneciğim.
İçinden ne çıktı?
Al bakalım ne çıkmış. Ben de şöyle içindekileri tek tek göstereyim. Bir tane çekirdek aldım. Jelibonlardan aldım. İki tane. Bu karpuz kavunlu olan. Bu da diş şeklinde olan. Çok seviyorum jelibonu maalesef. Kutay ablasıyla kendine bundan aldı. Dışı Hindistan cevizli olan e, biskolata stick.
Maske aldım. Orada indirimdeydi. Bir tane şöyle emojili olan. Bir de şöyle gezegenler var. Mor, sarı çocuklar için. Bir tane sakız aldım. Nar aldım. Bir tane. Onu da ayıklayıp bir kavanozda saklıyorum ya da cam saklama kabında saklıyorum. İyi oluyor kaşık kaşık yemesi. Roka aldım bir tane. Kutay oradan brokoli aldı. Haftada rahat üç kere dört kere brokoli yeniyor bizim evde. Çünkü çocuklar çok seviyor. Şöyle göbek aldım. Atom salata artık ne diyorsanız. Semizotu aldım. Bir tane şöyle bal kabağı aldım tatlısını yapmak için. Elma aldım. Evet, aldıklarımız bu kadarmış arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerine yerleştireyim. Kutaya bir şeyler hazırlayacağım. Onu yesin. Bugün beslenmesindekileri yemek istemiyormuş. Oğlum bir şeyler yerken aynı zamanda da sohbet ettik. Şimdi bir tane nar var diye onları ayıklayayım. Onu da dolaba öyle kaldırayım. Narı da ayıkladım güzelce. Şöyle kapağını da kapatacağım ve dolaba götüreceğim. Canımız istediğinde kaseleri alacağız. Kaşık kaşık yiyeceğiz. Kızımı da aldık geldik. Prensesimi. Şimdi o da üstünü değiştirecek. Bugün ödevi de çok azmış. Kolayca bitirirsin o zaman.
Ben şu an yapıyorum.
Ben derine bir şeyler hazırlayayım.
Ondan bir sürü
Çocuklar dinleniyorken ben de size gelen bir kargoyu göstereceğim. Bir takipçim gönderdi bana. Kendisi Avon temsilcisiymiş. Beni uzun süredir takip ettiğini ve memnun olduğu ürünleri benim de denememi istedi. Hemen Instagram hesabını buraya koyacağım. Eğer ki Avon'dan bir şey almayı istiyorsanız Avon Güzellik Butik sayfasına bakabilirsiniz. Nur Hanım'dan sipariş verebilirsiniz. Telefonu elime aldım çünkü bana ürünlerin tek tek hiç üşenmeyip ne işe yaradığını, kendisinde nasıl bir etki bıraktığını böyle uzun uzun yazmıştı. Size de bilgi vereceğim bununla ilgili. Bunu çok sattığını, sipariş aldığını söyledi kendisi. Avon'un Nature Pro ferahlatıcı at kestanesi ve kırmızı biberli balsamı ağrıyan bölgenize sürüyorsunuz. Hani diyelim ki başınız falan ağrıyor, sürüyorsunuz. Okaliptüs de olduğu için de ferahlatıp hafif bir yanma etkisi olup ondan sonra ağrıyı azalttığını, hatta geçirdiğini yazmış. Spor öncesinde mesela karın bölgenize sürüyormuşsunuz ve yağ yakımında da yardımcı olduğunu yazmış. Anneannesinin diz ağrılarında kullandığını ve ağrılarını hafiflettiğini yazmış. Epey bir özelliği olan kremmiş, balsammış. Güzel olacak benim için de. Hindistan cevizi sütlü ve ahududulu olan kremsi duş jelini göndermiş. Kokusu aşırı güzel.
Gerçekten çok güzel kokuyor. Bir de bu sıcak suda da kokusu değişmezse mis gibi bir duş jeli bence. Bir tane de yoğun nemlendiriciliği olan bir ayak kremi göndermiş bana. Ben ayak kremi kullanmayı gerçekten seviyorum. Çünkü ayaklarım kuruyor. Özellikle bir tane ayağımdan bir sıkıntı, sorun yaşamıştım. Bir kaza geçirmiştim. Bunu anlattığım bir video var. Ona bakabilirsiniz. Özellikle ameliyat geçirdiği için aşırı derecede dönemsel olarak mevsim geçişlerinde falan aşırı kuruyor. O yüzden ben ayak kremimi ihmal etmiyorum. Bu da benim çok işime yarayacaktır. iki üç gün bile aksatmadan kullandığınızda aynı bebek ayağı gibi bir ayağınız oluyormuş. Çocukları da düşünmüş. Kendisine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Derine saç açıcı spreyini göndermiş. Analı. Elsa'nın kardeşi var ya o. Kutay'a da kolonya göndermiş minyonlu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok ince düşünülmüş bir şey yani. Asansörlü göz kalemlerinden siyah renkte olanı şöyle. Bu da çok işime yarayacak. Siyah göz kalemi seviyorum çünkü ara ara biliyorsunuz sürüyorum. Göz çevresi için krem, koyu halkaların azalmasına yardımcı olan bir kremmiş ki ben de biliyorsunuz ki doğuştan var. Üzerine uykusuzluk falan olunca, yorgunluk olunca, hasta olduğum zamanlarda göz altlarım da çökük olduğu için genetik olarak doğuştan daha da mor görünüyor, mor oluyor. Tamamen çözüm asla hiçbir kremin faydası olacağını sanmıyorum ama azaltabilir, neden olmasın. Bunu da inşallah severek kullanırız. Tester ürünler de göndermiş. Onları da göstereyim. İkisi parfüm. Maxima diye mi okunuyor bilmiyorum ama bir tanesi o kadın parfümü. Ee, biri de Incandescent Lotus. Şurada bende vücut spreyi var ama bunun başka versiyonu herhalde. Lotus yazıyor çünkü. Vücut spreyi ben Avon'un severek kullanıyorum. Özellikle böyle parfümleri de çok severim. Çantanıza, cüzdanınıza bile koyun. Hemen şöyle iki dakika sürün. Bileklerinize sürün. Çok seviyorum böyle parfümleri. Bir tane de ruj gelmiş. Rengi de çok güzel bir pembe, mor arası bir renk. Numarası var mı diye bakıyorum ama yok galiba. Bir tane de Avon'un serum fondöteni. İçinde S P F otuz da varmış. Radiant Finish diyor. Bu şekilde bir tester. Bir de Ekim ayının kataloğu. Evlenmeden önce falan da Avon'un kataloğuna falan bakmaya bayılırdım. Bir de hani koku oluyor ya böyle bileğinize falan deniyorsunuz koku nasıl diye. Kendisine buradan tekrar çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi ben bunları yerine koyacağım. Sonra Derin'le bir konuya çalışacağız. Kutay'la da iki alıştırmaları yapacağız.
Kutay burada, ona bakıyorum şu anda. Yemeğim var bugün arkadaşlar. Vakitli de, vakitlice de yemeğimizi yeriz. Çocukların bugün tekvandosu da var. Tekvandoya gideceğiz. Emrah da çocukların tekvandoya gidiş saatlerine yetişti çok şükür. Ben götürmeyeceğim yani bugün. Tekvandoya o götürecek. Birazdan çıkarlar onlar da evden. O zaman ben de artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.